Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yanımda çok değerli bir isim var. Ali Türkkan kimdir? Gel bir beraber tanıyalım.
Bir ralli pilotuyum.
Evet.
Kısaca özetleyeyim. doksan dokuz İstanbul doğumluyum. yirmi altı yaşındayım. Yaklaşık yirmi senedir yarışıyorum. Çünkü beş yaşlarımda kartingle başladım bu spora. beş altı yaşımda Türkiye Şampiyonası'yla başladım kariyerime. Kendi otomobilim vardı, yani kendi kartımla hem mahalli hem Türkiye Şampiyonası yapıyordum. Derken ilk yarışın ısınma turlarında bir yerlerde ufak bir kaza, sol bacak çıt gidiyor.
Hadi ya.
Ondan sonra işte alçı malçı iyileşme süreci derken ben alçıyı zorla kestirip iki hafta sonra yarışıyorum.
Bu olay altı yaşında mı oluyor sen?
Evet, o go-kartın altına giriyor kaza sırasında. Sonra alçıyı zorla kestiriyorum abi. Bursa'daki yarışa katılıyorum iki hafta sonra.
Vay arkadaş.
İşte öyle başlayan yolculuk kartingle devam ediyor. Oradan otomobile geçiş var. Pist şampiyonluğu var. Türkiye pist şampiyonu oldum. Daha ehliyetim bile yokken. Yaş on yedi idi o zaman. Ardından on dokuz yaşıma geldiğimde pistteki kariyerim istediğim gibi gitmedi işin doğrusu. Farklı bir yol aradım kendime. Sonra hiç beklemediğim bir yerden beş kez Türkiye Ralli Şampiyonu Yağız Avcı dedi ki Red Bull'la birlikte bir proje yapmak istiyoruz. Yerime birini yetiştirmek istiyorum.
Vay be.
Ben beş kez Türkiye şampiyonuyum ama yerime yetiştireceğim kişi beş kez Türkiye Ralli şampiyonu olmasın. Avrupa'da, dünyada bayrağımızı dalgalandırsın dedi. E zaten ben de böyle bir şey duyunca aynen balıklama daldım.
<laughs> Balıklama. <laughs> Balıklama atladı.
Orada pistten tozlu diyeyim ralli etaplarına geçiş oldu.
Vay be.
O gün bugündür rallideyim. Geçtiğimiz beş altı senelik serüvene bir Türkiye şampiyonluğu sığdırdım. Enteresan oldu çünkü hem Türkiye pist şampiyonu hem de Türkiye ralli şampiyonu oldum. İki ayrı branşta da bir şampiyonluk. Ardından Avrupa ve Balkan Kupası kazandık iki çeker otomobilimizle. Bunlar hiç Türkiye'ye gelmemiş başarılardı.
Sana çok teşekkür ederim. Hem beni hem takipçilerimi değerli gördün.
Sağ ol.
Kanalıma konuk oldun.
Estağfurullah ya. Benim için bir keyif.
Sana bugün bir motor alacağız. Sen normalde parasını verip zaten motor alıp evine gidebilirsin. Ama bana zaman ayırıyorsun burada.
Tabii.
Gerçekten çok gurur duyuyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi benim için çok değerli, ülkemiz için çok değerli bir adam ve bu yaşlarda bunu başarıp aynı zamanda bu mütevaziliğe sahip olmak enteresan bir olay ya. Ben çok heyecanlıyım yani bu arada gerçekten.
Sağ ol, teşekkür ederim. Benim için de bir keyif. Hani bir motosiklet almaktan daha fazlası oldu. Hem bir video çekiyoruz hem seninle oturduk çay kahve yaptık.
Evet.
İki arkadaşımdan etkilendim. Onlar da bu motosikletten aldı. Şimdi ismini gizli tutuyoruz galiba, değil mi?
Ha bir dakika.
Nasıl oluyor?
Aynen gizli tutuyorsun da sen üçüncü mü olacaksın grubun?
<laughs> Abi üçüncü aynı renk motosiklet.
<laughs> Şaka, şaka yapıyorsun.
Aynen.
Onlarınki de mi sarı?
Aynen.
Hadi ya. Şimdi asıl önemli konu Ali arkadaşlar bir yaklaşık bir on gün sonra değil mi?
Evet.
Dünya şampiyonası için Ekim sekizde uçuyor.
sekizinde uçuyoruz. Şu an az önce bahsettiğim o dünya üçüncülüğünün geldiği yine Dünya Gençler Şampiyonası'nda hedef şampiyonluk. Şu an zaten şampiyonada üçüncü sıradayım. Ee, ilk üç birbirine çok yakın.
Tamam, çok iyi.
Kaba Hesapladığım puanlarda artık bu yarışı kazanan dünya şampiyonu olacak ve daha önce benim bildiğim, hani bilmiyorum arkadaşlar da biliyorsa yazarlar, otomobil sporları branşında bir dünya şampiyonluğumuz yok.
Vay be.
Ne pistte ne rallide ya da herhangi başka bir branşta, drift bile olabilir bu.
Hadi ya.
O yüzden sadece benim adıma değil, bütün Türkiye adına da e, ilk olacak.
İlk olacak neredeyse ha?
O yüzden çok heyecanlıyız. Hani sabah akşam onu düşünüyorum zaten.
Vay be.
Yatıyorum, kalkıyorum. Orada ne yapacağım, nasıl olacak falan.
Hangi ülke demişti? Almanya demişti.
Almanya'da başlıyor. Çok sınıra yakın, Avusturya'ya yakın. Çek Cumhuriyeti'ne çıkıyor. Avusturya'ya geri iniyor. Oradan Almanya'ya dönüyor. Aslında üç ülke değiştiriyor.
Anladım, çok iyi.
Hatta bir etap var, adı Border the Lines mı? Öyle bir şey.
<laughs> Sınırları
Border, yani bir etapın içinde sınırı geçiyorsun.
ülke değiştiriyorsun.
Yani ülke değiştiriyorsun. Etapın başı Almanya'da, sonu Avusturya'da falan.
Vay be, çok iyi.
Böyle kompleks bir yarış ama inşallah güzel olacak.
Çok iyi ya. Çok iyi. Abi çok iyi ya. Gerçekten inanılmaz bir adam ya. Seni tanıdığım için kendimi çok şanslı hissediyorum bak ya.
Ben de mahcup oluyorum sürekli böyle.
<laughs> Hayır. Ama öyle gerçekten.
Hani evet.
Hayır bak ya.
Ben de normal bir insanım abi. Sadece spor yapıyorum.
<laughs> Eyvallah, sağ ol, sağ ol.
Hani yaptığım işi de biraz iyi yapmaya çalışıyorum.
Ama bak olay şu bence. Yani karakter de çok önemli bence. Şimdi sen de biliyorsundur bir sürü dalda çok iyi sporcular var dünyada ama mesela halk sevmediği insanlar da oluyor sporculardan, anladın mı?
Evet.
Ya bunu videoya koyamam da tam bir ya adam <laughs> vardır yani.
Oluyor oluyor.
Oluyordur kesin yani.
Ya onlardan olmamak lazım.
Evet, onlardan olmamak lazım. Sen yaptığın işi en iyi şekilde yapıyorsun ve hayatına devam ediyorsun. Bu arada ben senin motor sürdüğünü bilmiyordum. Sende zaten bir tane Ducati Monster varmış.
Var, Monster'ım var.
Hızlı bir tane Monster'ın var.
Aynen. Çok binemesem de güzel bir S P var.
S P var. Hı hı.
O zaman işte babamla birlikte gitmiştik. İnanılmaz bir heyecan. Ramork, ramorka bağla, çek. Hatırlıyorum. Bahçeli evlerden mi bir yerden almıştık. Bize nispeten uzak. Ramorka koyduk. Yani eve dönene kadar bir kere bile dönüp yola bakmadım. Sürekli ben aynen sürekli arkada <laughs> ramorka bakıyorum.
Ciddi misin?
Çünkü ramork böyle bilmiyorum bana güven vermiyor. Çok hafif böyle bir de ses geliyor ya.
Ha, sen motoru beğendiğin için değil de bir de güvenliği için bakıyorsun.
Heh. Hayır hayır ben yani çünkü eve gidecek sürekli baba yavaş diyorum. Baba yavaş, ben bütün yol motoru izledim falan, evde indirdik böyle jelatinlerini açtık.
İyi güzel.
Onunla bir hızlı bin kilometre yaptım rodaj için. Çünkü devirme falan o işler vardı. Ondan sonra da şu an üç bin beş yüz üç bin altı yüzde falan iki üç yılda anca o kadar oldu.
Ali de benim gibi. Az sürüyor.
Ama ben tatlı su motorcusuyum yani yağışı görmeyi bırak, yağışın ihtimalini görsem bile çıkmıyorum hiçbir şekilde.
<laughs> Tamam tamam, ben de öyleyim, sıkıntı yok. Hava durumunda görürsek anahtarı köşeye atıyorum.
Aynen. Motor suyu sadece yıkanırken görüyor. Öyle bir durum var. İlk motorum yüz yirmi beşlik bir scooter'ım vardı, S Y M.
Var mı öncesinde bir...
Sonra iki yüz ellilik Enduro'ya geçtim Mondial'in. E çok Enduro değil yani, adı Enduro. Onunla biraz oyalandım. Sonra yetmemeye başladı. Çünkü biraz gezmeyi de seviyorum. İstanbul'da büyük bir şehir abi.
Aynen.
Otobanda giderken hani belli bir hızın üstünde gitmek istiyorsun.
Tabii.
K T M aldım, on bir doksan Adventure.
Vay güzel. Abi nasıl bir geçiş bu ya?
Onunla, onunla istediğim hızda gidebiliyordum ama yani.
<laughs> Bir dakika. Sen Mondial'den K T M on bir doksana mı?
<laughs> İkisi de turuncu, ikisi de Adventure.
Bir...
Bir silindir daha var yani, anladın mı?
<laughs> Bir şey... <laughs> Bir de arada bir beş yüz beygir fark var.
Çok da... Ya çok güzel bir motosikletti bu arada.
<laughs> Çok çok fark var abi. İnanılmaz bir geçiş.
Ya motosiklet konusunda öyle inanılmaz bir yetenekli olduğumu düşünmüyorum. Özellikle hani Toprak falan gibi özel adamlarla böyle proje yaptığında, onları böyle yakından gördüğünde, adam stopiyle böyle gelip burnunun şeyine durduğunda anlıyorsun o zaman ama yetenek de demeyelim, biraz daha bilinçliyim.
Başka bir konu ya. Evet. Evet.
Neden? Çünkü hani daha küçücük yaşımda bacağımı kırdım karting kazası. İşte Hezarfen'de kaç kere motordan düştüm. Hani başıma ne gelebileceğini biliyorum ama benim malım da çok kıymetlidir. Hiç kıyamam. Hani evde böyle her gün tozunu aldığım için Şeyi hayal edemiyorum. Hani bir düşsem ve yerde sürüklenirken görsem herhalde böyle gece uyku falan uyuyamam.
Evet ya. Evet abi ya.
Benim kolumu bacağımı geç. Doktor diker orada platini çakar da abi motor yazık, anladın mı şimdi?
Ya o kadar aynıyız ki bak.
Paramparça olacak.
Yemin ederim ben de o yüzden çok korkarım biliyor musun? Yani dediğin gibi hani düşmekle sıkıntı yok. Bir şekilde iyileşiriz ama malının yerde sürüklenip böyle kıvılcımların falan çıkması.
Aynen. Bir de öyle arkadaşlarına gelmişsin, keyif yapıyorsun abi bir anda.
<laughs> Ya. Tabii. Tabii. Yerde buluyorsun kendini.
Sonra vites kolu kırılmış, eve bile dönemiyorsun. Çekici geliyor falan işte hiç.
Evet ya. Çok çok haklısın. O kadar haklısın ki gerçekten çok sıkıntı. Senin motora bakalım mı?
Bakalım.
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.
Burası birazcık büyük. Bu arada burayı da sana birazcık tanıtayım. Yeni tanıştım burasıyla. Garaj Forum diye bir yer burada. Tam altı yedi tane motosiklet markası var içeride. Aynı zamanda da ekipmanlar falan var görüyorsun. Ceketler, kasklar. Aslında bünyesinde yirmi yirmi beş tane marka barındıran artık nasıl diyeyim bir yer yani. Büyük bir yer. Ve motora doğru yürüyoruz. Çok güzel ya.
Bir mamülü görelim.
Evet abi. Senin yorumlarını alalım hadi bakalım. Geç.
Abi süper ya. Niye? Çünkü en güzel rengi.
Neden? Kazasız belasız hayırlı uğurlu olsun. Mutlu günlerde kullan inşallah arkadaşlarınla.
Hep motosiklet bakarken şunu görürdüm. Motorların üstüne koyarlardı. Bazı bayiler isim soyad da yazıyor.
Aynen.
Hiç kısmet olmamıştı bana. Çünkü motoru da yani bayiden almaya gitmemiştim. Yine şahıstan almıştım. Hiç sıfır böyle bayiden motor çıkarttığımı hatırlamıyorum.
Bayiden helal olsun be.
Bayiden ben çıkarıyorum yani ilk. Soru buysa.
Güzel, süper. Makine bu. Ben de seninle beraber keşfettim bu makineyi.
Şunu koyma.
Çok da tatlıymış yani bu arada.
Abi insan ayağını basmaya bile şimdi kıyamıyor ha.
Evet, evet.
Ama yapacak bir şey de yok.
Bir temizlik seviyorsun. Tozun içindesin, toprağın içindesin ama dikkat ettiğin şeyler enteresan yani.
Ya şimdi ben yaptığım işin her tarafını seviyorum demedim. Ben de isterdim steril bir ortamda çalışalım. Ne bileyim işte pistte olsun. Eskiden ben pistteyken süperdi. Catering'i var, o su var, bu su var, klimalı odam var, bekliyorsun. İki seans arası iki saat bekle yarış. Burada öyle değil ki. Hem yarış arabasını kullan, hem sandviçi ye, işte bir sonraki etap acıkıyorsun muz ye, yağmur yağsın arabadan ineme.
Biraz sıkıntılar var. <laughs> Biraz sıkıntılar var.
Felaket yani. Var var sıkıntılar var ama hani bu işi seven bir adam olursun. Kampı falan yapan hani böyle outdoor insanlar var ya. Onlar için müthiş. Ben onlardan biri değilim çok. <laughs> Ama ekmek parası ne yapalım yani, anladın mı şimdi?
<laughs> Ya şunu <laughs> öyle bir abi adam ralli öyle bir anlatıyor ki sanki şey gibi ya.
<laughs> Yarışmayalım mı yani? Hayır zor diye yapmayalım mı yani? Nasıl çocuk gibi bindim ama üzerine inmek bilmiyorum.
Yok güzel güzel. Yakıştın be. Bu motor şanslı bir motor. Sahibi çok iyi biri.
Yarım, yarım depo benzin de var içinde, süper. Bu nedir?
Bunlarla ben hiç ilgilenmiyorum. Ben fırlatıyorum bunları genelde ama şey misin?
Ben tam tersi. Her şey duruyor tabii tabii her şey duruyor bende.
Tamam durur ama okumazsın büyük ihtimalle değil mi? Kitapçı şimdi bu nasıl sürülüyor diye okumazsın.
Hayır şimdi sen o kadar çok şey söyledin ki hani okuyorum tabii. Hani okuyorum ama söylemeye de dilim varmadı yani. Ya ben okuyorum niye biliyor musun? Bazen gerçekten çok enteresan bilgiler oluyor içinde.
Neden? Ben de ilk aldığım sıfır motor falan okumuştum ama. Sonra hep bildiğim şeyler olduğu için çok şey yapmadım.
Çok değişmiyor mu?
Yo yavaş sürün diyor, <laughs> dikkat edin diyor. <laughs> Bir şey olursa.
Size uygun bir şey yok içinde.
<laughs> Aynen.
Bunu nasıl açıyorduk?
Gördüğün gibi.
O şöyle. Şimdi bunu sol girdiğin zaman
Peugeot Django alıyoruz. Şu an motoru tanıtıyoruz.
Hı hı. Buraya saklanmış olması hoşmuş bu arada, bunu beğendim.
O çok iyi ya. Bir dakika bir dakika. Benzinde şey orada mı?
Benzin kapağı burada. Bir full şöyle direkt.
Nasıl açılıyor? Elinde kalıyor. Tamam. Sonra?
Nerede kalması lazımdı?
Ha? Yok hani şey kapaklı mı diye düşündüm de.
Ha, şey gibi maç. Ha, anladım anladım. Zaten yedi litrenin dolması herhalde bir dakikada falan dolacağı için.
<laughs>
yedi litre.
Sıkıntı yok, elimizde tutabiliriz diyorsun.
Sıkıntı yok ya, tutarız abi, ne olacak?
<laughs> Tamam.
Bu küçük detaylar belirleyici değil benim için.
Yok yok değil tabii ki. Bu arada kafa yapmıyorum.
Hop kapadık.
Motosiklet gerçekten tatlı arkadaşlar.
Abi medeniyet ya scooter.
Bir de senin gibi adama böyle bir scooter yakışır. Tarz olması lazım birazcık. Anladın mı?
elli beş niye?
Samsun. <laughs>
Yine cevabı olmayan soruyu sordum. Neyse tamam, Samsun diyelim.
Bir dakika. elli beş niye?
Atakum plajına selam olsun. Öyle bir yer yok muydu orada Samsun?
<laughs> Var var, Atakum var.
Ha, evet evet.
Tabii.
Hiç gitmedim ama gitmek istiyorum bir gün.
Yok yok. Güzelmiş bu arada. Miami gibi diyorlar ama bilmiyorum. Miami'ye de gitmedim, Atakum'a da gitmedim.
Ben de ikisine de gitmedim.
Ben abartma deyip geçtim. <laughs> Hani Miami değildir de güzeldir ama şimdi Samsunlar izliyorsa ayıp olmasın.
<laughs> Aa, Samsun'un neyi eksik ya?
Tabii belki de daha güzeldir, bilemezsin. Hiç bilemezsin.
Aynen öyle.
Biz şimdi bu motoru şaka bir yana eve teslim etme olayını Ali Bey'e özel mi yapıyoruz? Yoksa herhangi bir takipçi ya da müşteri geldiğinde evine teslim olabiliyor motosikleti?
Evine teslim ediyoruz. İstanbul içinde ücretsiz, İstanbul dışında kilometre başına belli bir ücret alıyoruz. Motorunu teslim ediyoruz.
Çok iyi.
Direkt eve bekliyorum. Direkt Ducati'nin yanına.
Aynen.
Peki hangisini kullanmak lazım?
Evet. Bir kameraya gösterebilir miyim?
İkisi de açıyor dediniz. Sanki şu gibi.
Bir abi kameraya <laughs> gösterebilir miyiz? Bak bu şekilde büyük araba anahtarı gibi.
Valeye versem bunu araba diye şey yapar.
Araba sanar.
Aynen öyle.
Sanar. Sonra buna gelse güzel tatlı bir an olur. Katılıyorum.
Şimdi önemli bir konu var.
Söyle.
Sen daha iyi biliyorsun.
Evet. Ama zor sorma, beni rezil etme burada.
Ben... Hayır hayır hayır. Ben sana pası atayım. Şöyle göstereyim hatta.
Siz cevap vermişsiniz.
Heh, tamam. Evet, şimdi çok önemli bir konuya geldik.
Geldik evet.
Şimdi bu adam bizim dünyada bayrağımızı dalgalandırıyor. İstiklal Marşı'nı okutuyor. Bu işe milyonlar harcıyor. Birkaç isteği var, mütevazi. Çok mütevazi bir istek. Dedim ki ya Ali dedim, sen yani bizim için neler yapıyorsun? Canını tehlikeye atıyorsun bu sporu devam ettirebilmek için. <laughs> Bizim...
Uç uç.
<laughs> Anladın mı?
Uç uç.
Dedim bir sürü şey dedim. Hani cam mam çok düşünme dedim. Meltem Hanımlar da vardır dedim. İyi demiş miyim? Var mıdır? Hani nasıl yaparız dedi filan.
Var, tabii ki de var.
Ben...
Ne, ne istiyorsa cam, başka?
Abi bu sorunun üstüne <laughs> gerçekten ne istiyorsan söyle
Şimdi
Başka, başka neden bahsediyoruz?
benden.
Ne, ne istiyorsanız yardımcı olalım.
Bir sürü Google'dan liste yapmıştık.
Size buradan memnun ayrılalım. Var.
bir cam lazım. Bir sisi bar lazım. Bir bin üç yüz doksan Süper Duper. <laughs>
<laughs> Hadi devam devam devam.
Hemen sınırları aşacaksın.
Ben de dedim Lambretti'ye de söyle dedim abi.
Ya gelmişken işte şurada bir de Lambretta. Yok.
Ben oradaki Hayabusa'dan bahsedeceksiniz diye bekliyorum.
Yok yok.
Yok, hay Hayabusa şeyim değil.
<laughs> o, o kadar gözümüz yok ya, yok.
Yok, o kadar gözümüz yok.
Gözümüz yok o kadar. O kadar.
Zaten sanırım bir de top gaze opsiyonu var. Top gaze ama benim çok tercihim değil.
Bozar.
Hani motorum tarz görünsün, kask elimde kalsın yine okey.
Aynen, bravo. Milli sporcumuza destek olduğunuz için de Garaj Forum'a çok teşekkür ediyoruz buradan arkadaşlar.
Evdekilere de haber vermedim motor alacağım diye.
Bilmiyorlar mı şu anda?
Yok, hiç bilmiyorlar.
Aa.
Aynen, kimsenin haberi yok.
Ee, gidecek şimdi.
Zaten bir tane Ducati işte salonda duruyor. Annem bu durumdan muzdarip. Geçerken falan bazen böyle şu elcine falan dokunuyor. Ah mah yapıyor yalandan hani kaldıralım diye. Şimdi geldiğinde bir tane de Django görecek. Ben direkt bunu da salona alacağım çünkü.
Şu an aileden kimse bilmiyor motor alacağını.
Yok, kimse bilmiyor.
Çok iyi ya.
Sürpriz olsun dedim.
De- devrilmeyiz değil mi? Ali devirir misin bizi sence?
Yani şu an ben devirmeye çalışıyorum ama çok öyle bir şey yok.
Devrilmez ya. Bu elektrikli mi? Allah gidiyoruz. <laughs> Çok hızlı gitti çocuğu bırak. Asfaltımız çok iyi arkadaşlar.
Abi garip bir şey yön, yönlenmesi var aletin.
Devrilmeyiz değil mi?
Yok yok devrilmeyiz, bakayım şöyle bir.
Tamam.
Devrilme testi. Allah.
İyisin ha, iyisin. Nasıl döneceğiz? Oo, soldan dön abi işte.
Fren testi.
Devam, devam, devam. Gel, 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 gel. Gel. Gel abi gel. <laughs>
Hey vardır hey.
Gel. <laughs> Tamam.
Ağır ol, ağır ol.
Tamam.
Abi rallide her yere giriş çıkış serbesttir. Onu as asla unutma.
<laughs> Bir ani sağ mı?
Yok, ani sağa devirir bizi.
Tamam. Vay be.
<laughs> El frenini çekelim şöyle.
<laughs> Aa, freni varmış. Çok iyi ya.
Tam kavgalık değil mi el freni?
<laughs> Değil mi?
Çekip şöyle.
<laughs> Çok iyi ya. Ya sen bu antrenman işlerini nasıl yapıyorsun? Nasıl oluyor antrenman işi rallide?
Antrenman işi şöyle oluyor. Ya bir parkuru kapatıyorsun ormanda, yarışacağın yere benzer bir yer. Orada gidip kullanıyorsun sabah sekiz, akşam sekiz. Ya da bir hazırlık yarışına giriyorsun. Mesela biz sekizinde gideceğiz yarışa. Çünkü Almanya'da önce Avusturya'da bir hazırlık yarışına gireceğiz. Herbst Rally diye. Aynı şartlara benzer en yakın yarışı bulup genelde bir hafta önce de böyle yarışlar yapıyorlar ki insanlar gelip antrenman diye katılsın.
Hmm.
Hani organizasyonda para kazansın.
Tamam. Tamam.
Şimdi Herbst Rally'ye gideceğiz. Orayı yapacağız. Hiç dönmeden Dünya Şampiyonası yarışına elimiz sıcak gireceğiz.
Sen yarışan pistte bir tur attırmıyorlar mı sana motoru? Öyle bir şey yok mu bu ralli olayında?
Abi normal arabayla iki kere geçebiliyorsun bütün rotayı. İki kere.
Normal araba dediğin.
Normal işte şu sokakta gördüğün herhangi bir araba.
O da notları çıkartmak için mi?
O not çıkartmak için ama o sırada yol trafiğe kapalı değil. Hız sınırı yine var, polis yine var, karşıdan araba gelebilir. Yani sen yavaş bir şekilde belki yüz seksenle atlayacağın yerden kırkla geçip orada düşünüyorsun.
Hadi ya. Tamam.
yüz seksenle geldiğimde bu viraj nasıl olur?
Şaka yapıyorsun ya.
Onu yorumluyorsun ve yazıyorsun.
Büyük olay ya.
Sonra yüz seksenle geldiğinde o yorumladığın bilgi çerçevesinde bir şey yapman gerekiyor. Çünkü mesela tepe arkasını görmüyorsun.
Hiç yorumunun yanlış çıktı oluyor mu? Ya yüz seksen demiş buraya yüz kırkla girmek gerekiyormuş filan.
Oluyor tabii tabii oluyor. Oluyor yani bazen frenler kaçıyor. İşte şurada fren demişsin ama beklediğinden daha çabuk hızlanmışsın. Orası geç kalıyor.
Vay be.
Uçuyorsun. Şanslıysan bir yere dalıp çıkarsın. Şanslı değilsen dalıp kalırsın.
Anladım.
Antrenman sınırlı yani.
Vay be.
Yoksa şu an orada olurduk zaten.
Anladım anladım.
Burada şu an bununla gazlıyor olmazdık, şu an orada olurduk hani ama antrenman sınırlı.
<laughs> Doğru doğru. Benle uğraşmazdın.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Vay be. Arkadaşlar bu arada Instagram'lara da koyuyorum. Ali'ye destek olmak istersen ve Instagram'ını takip edersen çok mutlu olurum. Milli sporcumuz adam, destek olalım yani. Oraya bir yığılalım lütfen. Teşekkür ediyorum. Bence videoyu kapatabiliriz. Seni daha fazla tutmayalım. Yolun da uzun zaten. Çünkü ben seninle sohbet etsem saatlerce ederim ama işin gücüm var.
Teşekkür ederim. Seni benim garaja davet edeyim bir gün.
Heh.
Garaj turu yaptırayım. Ben seni ağırlayayım.
Tamam.
Burada sen beni ağırlamış gibi oldun.
Olur. Olur, çok sevinirim. Ne yapacağız garajda? Neler var? Nelere bakacağız?
Abi yarış arabasına binersin.
Tamam.
Arabanın lastiğini taşırsın. Yağına suyuna bakarsın. Lifte çıkmış arabanın altına girersin.
Tamam.
Köpeğimiz var, onu seversin.
Tamam.
E, köpekle aran varsa yine, yine bir kangalımız var üç aylık.
<laughs> Çok severim. Çok severim. Tamam.
Çay kahve yemek. Bilmiyorum ben başka bir şey lazım mı daha sıralayayım mı?
Yok.
Yetmemiş gibi hani ne yapacağız da tamam, tamam, tamam. Hani...
O zaman bir gün garaj misafirinin oluyorum.
Aynen.
O videoyu da heyecanla bekliyorum. Tekrardan çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu etti.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Seni seviyorum. Mutlu günlerde kullan. Ben bir Meltem Hanım'la görüşeyim ya.
İnşallah.
Biraz onunla konuşayım.
İyi o zaman. Ben kaçıyorum.
Kaç. Haberleşiriz. Emeğine sağlık.
Görüşürüz.
Hadi dikkat et kendine.
Sağ olun.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar Ali'yi uğurladık. Meltem Hanım'la da konuşacağız demiştik. Şimdi bir tanıtmak istiyorum. Çünkü bize çok yardım etti sağ olsun kendileri. Tekrardan hayırlı olsun.
Rica ederim.
Burası yeni bir yer anladığım kadarıyla.
Evet.
Konuşmuştuk. dört aylık falan bir yer. Çok büyük, çok güzel bir yatırım yapmışsınız ve beni de burada ağırlayıp Ali'ye de bu desteği sağladığınız için hem Ali adına hem takipçiler adına kendim adına da çok teşekkür ederim gerçekten. Tatlı da bir motosiklet aldı.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Evet, evet, çok tatlı bir motosiklet aldı. Doğru.
Takipçilere özel de ben bir şeyler isterim. Onları da kırmazsınız değil mi geldiklerinde?
Kırmayız, size özel konuşuruz.
Videoyu kapıyorum.
Amacımız bu. Suzuki, Kymco, Peugeot, Lambretta, K T M, Husqvarna, V-Moto, Aurora.
Almak istiyorsan Garaj Forum'a geliyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Bitmedi daha. Daha bisiklet de var.
Aynı zamanda da evet ya, bisikletler var.
Bianchi var.
Çok tatlı ya.
Ee, kask var. Shoei'den tutun L S ikiye, montlar çeşit çeşit, yazlık, kışlık, eldivenler. Aklınıza ne gelecekse bizde olması lazım.
Burası bu arada Ritim İstanbul'da arkadaşlar. Cevizli'de, Maltepe'de bileniniz varsa biliyordur zaten. Ama eğer bilmiyorsan burası bence gezmek için güzel bir mekan. Çok önemli bir bilgi vereceğim, videoyu kapatacağım sonra sizi sıkmayacağım. Burası pazartesiden pazara yedi gün boyunca açık ve hafta içi de hafta sonu da saat ona kadar hizmet veriyor.
Doğrudur.
Burası bence böyle işte eşini, arkadaşını, dostunu alıp tam böyle gezmelik bir mekan. İçeride bir sürü oyuncaklar var. Ben bir gelip bakmanı, tanışmanı isterim. Güzel insanlar, güzel kampanyalar var. Bunlarla ilgili de Instagram hesaplarını buraya bırakıyorum. Bizi takip ederseniz çok sevinirim. Tekrardan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Sağ olun. Görüşürüz.